Selam arkadaşlar. Permütasyon, kombinasyon, olasılık, binom. Hatta son senelerde istatistik de geldi. Bu beşli konunun ilk alt başlığı permütasyonu işledik. Sırada kombinasyon var. İlk iş olarak size permütasyon mantığıyla kombinasyon mantığının farkını anlatmak istiyorum. Bunu anlatmak için de şuraya bir beş kişi koyalım. Bu beş kişinin isimleri de A, B, C, D, E olsun. Permütasyon konusu nasıldı? Permütasyonda diyorduk ki şurada üç tane sandalye var. Bu beş kişiden üç kişiyi kaç farklı şekilde bu sandalyelere oturtabilirsin dediğim zaman bu permütasyondu. Ne yapıyorduk permütasyonda? üç kişiyi seçip onlara bir görev veriyorduk. Sen gel şu sandalyeye otur, sen gel ahşap sandalyeye, sen gel mavi sandalyeye otur diyorduk. Ya da bu üç kişiye diyorduk ki, beş kişiye diyorduk ki daha doğrusu, üç kişi gelsin, birini başkan, birini başkan yardımcısı, birini sözcü yapacağım deyip görevler veriyorduk. Permütasyonda hem seçip hem de seçtiğimiz kişilere görevler veriyorduk. Peki nasıl çöz- çözüyorduk bu soruyu? beş kişiden üç kişi gelsin buraya otursun, kaç farklı şekilde yapabiliriz bu işlemi diye her sandalyeyi temsilen bir çizgi çekiyorduk. O çizgiler buraya oturabilecek kişilerin sayısını veriyordu. Pembe sandalyeye oturabilecek olan beş kişi var. beş diyorduk. Bir kişi pembe sandalyeye gittiği için ahşap sandalyeye dört, sonra da mavi sandalyeye de üç kişi kalıyordu. İhtimalleri çarptığımız zaman da beş çarpı dört çarpı üçten altmışı buluyorduk. Bu işlemi biz P beşin üçlüsü diye de yazıyorduk. Kısa olarak formülü neydi? beşten geriye doğru üç tane yazıyorduk. beş, dört, üç yazıyorduk. Tabi formülle değil de burada yaptığımız gibi mantıkla çözüyorduk aslında. Formülü de beşin üçlüsü beşten geriye doğru üç tane çarp şeklinde hatırlamış olduk. Kombinasyon ne peki? Kombinasyonda şuraya şöyle bir bölge ayıralım. Buraya üç kişilik bir grup oluşturacağız. Seçtiğimiz kişilere de hiçbir iş vermeyeceğiz. Sadece o üç kişi burada aylak aylak duracaklar. üç kişiyi seçtikten sonra onlara gidin sıraya girin demeyeceğiz, bir yere oturun demeyeceğiz. Gidin biriniz voleybol, biriniz basketbol, biriniz futbol oynayın demeyeceğiz. Sadece üç kişi seçeceğiz. İşte kombinasyonun permütasyondan farkı budur. Kişileri seçip onlara bir görev vermiyoruz. Sadece grup oluşturuyoruz. Peki kaç farklı üç kişilik grup seçebiliriz? Mesela buraya A, B, C gelebilir. Bir grup oluşturduk. Ya da B, D, E gelebilir. İkinci grup oldu.
Böyle kaç farklı grup oluşturabiliriz bulmak istiyorsak şöyle yapıyorduk. Kombinasyon beşin üçlüsü diyoruz. Permütasyonda P harfini kullanıyorsak kombinasyonda da C harfini kullanıyoruz. Kaç farklı üç kişilik grup oluşturabiliriz diye bulmak istiyorsak kombinasyon formülünü hemen buradan gösteriyorum. Yukarıya beş faktöriyel diyoruz. Şuradaki beşten dolayı. Aşağıya beşten üç çıktının faktöriyeli yani iki faktöriyel çarpı şuradaki üçten dolayı üç faktöriyel diyoruz. Hesaplarsak bu işlemi de kaç farklı üç kişilik grup oluşturabiliriz bulmuş olacağız. Bu kombinasyonun permütasyonda olduğu gibi kısa bir yolu da var. Kombinasyon beşin üçlüsünü istersek kısa olsun diye şöyle de yapabiliriz. beşin üçlü kombinasyonu dediği için beşten geriye doğru üç tane sayı yazacağız. beş, dört, üç. üç tane sayı oldu. Bölüye de üç faktöriyel koyarsak bu da kısa yol. Aslında yukarıdan da bu kısa yolu bulabilirdiniz. beş eksi üç iki faktöriyel yapar. Sadeleştirirseniz beş faktöriyelle bu noktaya ulaşırsınız. Lafı uzatmayayım. beşin üçlü kombinasyonu hesapla dersek ne yapacakmışız? beşten geriye doğru üç tane yazıp şu üçten dolayı üç faktöriyele böleceğiz. Oradan da hesaplarsak yukarısı altmış, aşağısı üç faktöriyel altı olduğu için altmış bölü altıdan on sayısına ulaşırız. Demek ki burada üç kişilik on farklı grup oluşturabilirmişiz. Evet, özetlersek kombinasyonun permütasyondan farkı insanları seçip bir görev vermiyoruz, sadece grup oluşturuyoruz. Kombinasyon mantığıyla permütasyon mantığının arasındaki farkı gördük. Kombinasyonun nasıl hesaplanacağını da gördük. Şimdi birkaç tane kombinasyon hesaplama sorusu çözelim. Bu arada hemen evvelki videoda yazmamıştım ama kombinasyonun formülünü şuraya not etmiş olalım. Kombinasyon n'nin re'lisi ya da dik bir parantezde n ve r yazarsam bu da kombinasyon anlamına gelir. Kombinasyonun değişik bir yazılımıdır. Bunu hesaplamak istiyorsak ne yapacaktık? Yukarı n faktöriyel yazacağız. Aşağı n ile r'nin farkının faktöriyeli çarpı r faktöriyeli yazacağız. Kombinasyon normal formülü buydu. Fakat permütasyonda da olduğu gibi kombinasyonda da kısa bir yol var. altının ikili kombinasyonunu soruyorsa yapacağınız şey altıdan geriye doğru altı dahil iki sayı yazmak. altı çarpı beş iki sayı oldu. Aşağıdaki ikiyi de aşağı faktöriyel olarak yazmak. Böylece ne olacak? altı çarpı beş otuz, aşağısı iki yaptığı için altının ikili kombinasyonunun sonucu on beş çıkacak. dokuzun yedili kombinasyonu, hadi bunu da formülle yapalım. Ne yapacağız? Yukarıya dokuz faktöriyel yazacağız. Kısa yoldan değil de formülle yapıyorum. Aşağıda dokuzdan yedi çıktı. iki faktöriyel çarpı direkt yedinin faktöriyeli.
Burada sadeleştirme yapacağız şimdi. dokuz faktöriyeli yedi faktöriyel olana kadar açalım ki aşağıdaki yedi faktöriyelle sadeleştirme şansımız olsun. dokuz çarpı sekiz çarpı yedi faktöriyel dedim ve durdum. Böylece şuradaki yedi faktöriyelle aşağıdaki yedi faktöriyel sadeleşecek. Yukarıda dokuz kere sekizden yetmiş iki, aşağıda da iki kaldığı için yetmiş iki bölü ikiden otuz altı bulmuş olacağız. beşin birli kombinasyonu kısa yoldan yapıyorum artık. beşten geriye doğru bir tane yaz demek, sadece beşi yaz demek. Aşağıda bir faktöriyel yazacağız. beşin birli kombinasyonu beş bölü birden beş çıkıyor. Permütasyonda da aynıydı. beşin birli permütasyonu da dese, beşin birli kombinasyonu da dese bundan sonra ona direkt beş diyeceğiz. Şu açılımı yapmadan sonuca direkt beş diyeceğiz. D şıkkı sekizin sıfırlı kombinasyonu. Bir şeyin sıfırlı kombinasyonu her zaman bir çıkar. Bunu da sabit olarak aklımızda tutalım. Formülü formülü kullanıp bir şeyin sıfırlı kombinasyonunu hesaplamayacağız. Onun sonucuna direkt bir diyeceğiz. N'in ikili kombinasyonu harfli yapmış olalım bir tane. N'den geriye doğru iki tane çarpacağız. N, n eksi bir, bir tane azalttım ve iki tane olmuş oldu. Aşağıda bölüye iki faktöriyel dedik. Ve en sonda iki x artı birin üçlü kombinasyonu iki x artı birden geriye doğru iki x artı bir de dahil olmak üzere üç tane yazacağız. Başlıyorum. iki x artı bir. Bir tane azalttım. iki x. Bir tane azalttım. iki x eksi bir. İşte üç tane oldu. Bölüye de üç faktöriyel yazacağız. Evet, kombinasyonun formülü üzerine de altı tane örnek çözdük. Kombinasyonun formülü iyice pekişsin diye bir iki tane örnek çözmeye devam ediyoruz. altının üçlü kombinasyonuyla başlıyoruz. altının üçlü kombinasyonu demek altıdan geriye doğru üç tane çarp demek. altı, beş ve dört çarptık. Aşağıda üçü faktöriyel olarak yazıyoruz. Artı dedikten sonra sırada sekizin ikili kombinasyonu var. sekizden geriye doğru iki tane yazacağız. sekiz ve yedi. ikiyi de böyle faktöriyel olarak yine koyduk. Alt kısma geldik. Ne demiştik? Bir şeyin birli kombinasyonu hep o bir şey çıkacak. Permütasyonda da aynı, kombinasyonda da aynı. Dolayısıyla yedinin birli kombinasyonuna yedi diyeceğiz. Bir şeyin sıfırlı kombinasyonu da her zaman bir çıkar diyeceğiz. Burada ne olduğu önemli bile değil. dokuzun sıfırlısı da olsa, onun sıfırlısı da olsa, x'in sıfırlısı da olsa sonuç her zaman bir çıkacak.
Devam ediyoruz hesaplamaya. Bakalım yukarısı ne yaptı? altı ile üç faktöriyelin sonucu da altı yaptığı için altı sadeleşmiş oldu. beş kere dörtten yukarıda bir tane yirmi kalmış oldu. Yukarısı sekiz kere yediden elli altı yaptı. ikiye bölersem elli altı bölü ikiden yirmi sekiz yaptı. Aşağıda da bölüde de sekiz var. Evet, gerisi de artık toplama, çıkarma, bölme işlemi. yirmi ile yirmi sekizi topladım. kırk sekiz, ikiye böldüm altı. Kombinasyonun değişik gösterimi de böyle dikey parantezlerin içine sayıları yazmak demiştik. Bu da yedinin dörtlü kombinasyonu demek. O zaman yedinin dörtlü kombinasyonu için kısa yoldan yapalım. Neydi kısa yol? yediden geriye doğru dört tane yazıyorduk. yedi, altı, beş, üç oldu şu anda. Dördüncüyü de yazdım. yedi, altı, beş, dört. Bölüye de dördün faktöriyelini yazıyoruz. Arada çıkartma işlemi var. beşin üçlü kombinasyonu. beşten geriye doğru üç tane yazacağız. beş, dört, üç, bölüye de üç faktöriyel eşittir dedikten sonra sağ tarafa geçtik. altı çarpı n'in birlisi. Bir şeyin birlisi hep o bir şey çıkıyor. O zaman n oldu. N'in sıfırlısı da bir şeyin sıfırlısı her zaman bir çıkıyor demiştik. Sol tarafta sadeleştirme yapalım. dört faktöriyel dört, üç, iki, birin çarpımından yirmi dört yapar. Yukarıda yirmi dört yapan altı ile dördün çarpımını da sildim. O zaman burada otuz beş kalmış oldu. Eksi dedikten sonra üç faktöriyel altı yapar. dört kere üç on iki ile altıyı sadeleştirirsem iki kaldı. beş ile de çarpınca on yaptı. Sol tarafta da altı n artı bir kaldı. otuz beşten on çıkarsa yirmi beş, altı n artı bir yirmi beş ise altı n yirmi dört. O zaman bir tane n'de dört çıkar dedik ve hızlıca bu videoyu da burada bitirmiş olduk. Bir tane de içinde hem kombinasyonun hem permütasyonun olduğu örnek çözelim. Kombinasyon dördün ikisiyle işe başlıyoruz. Ne demek dördün ikisi? dörtten geriye doğru iki tane yaz. Yazdım. Bölüye iki faktöriyel koy. Peki permütasyon dördün ikilisi nasıldı? dörtten geriye doğru sadece iki tane yaz. Permütasyonda öyle yapılıyordu. O zaman dört çarpı üç dersem burayı da halletmiş olduk. Kombinasyon yedinin birlisi var. Bir şeyin birlisi kombinasyonda da permütasyonda da o bir şey oluyor. O zaman yedinin birlisi yedi. Aradaki çıkartmayı koydum. beşin birlisi de permütasyonda da aynı kural var. beş oluyor. O zaman çarpma çırpmayı bitirelim de soruyu çözmüş olalım. Yukarısı on iki bölü altıdan, on iki bölü ikiden altı, on iki daha on sekiz yaptı. Aşağısı da iki yaptı. Böldüğümüz zaman on sekizi ikiye, sorunun cevabı olarak dokuzu bulmuş oluruz.
Denklemi çözmeye başlayalım. Sol tarafta ne var? on iki çarpı kombinasyon x'in üçlüsü var. Hemen x'in üçlüsünü yapıyoruz. X dahil x'ten geriye üç tane açıyorum. X, bir geri gittim. X eksi bir, bir geri daha gittim. X eksi iki. İşte üç tane oldu. Artık durdum. Aşağıda üçü faktöriyel olarak yazdık. Eşittir dedikten sonra sağ tarafa x'in dörtlüsünü yazacağız. X, x eksi bir ama permütasyon yazacağız bu sefer. Kombinasyon değil çünkü bu. X eksi iki üç etti. Bir tane daha yazarsam dört edecek. X eksi üç. Permütasyon olduğu için kombinasyondaki gibi bölü koymuyoruz. Bu kombinasyonun formülüydü. Bu da permütasyon formülü. X'in dörtlü permütasyonu x dahil geriye doğru dört tane yazdık. Sağ ve sol tarafta aynı ifadeler olduğu için onları sadeleştireceğiz. X, x eksi bir ve x eksi ikiler hem solda hem sağda olduğu için sadeleştirdim. on iki bölü üç faktöriyel yani on iki bölü üç, iki, birden altı, iki yapar. Sağ tarafta bir tek x eksi üç kalmıştı. O zaman x eksi üç iki ise x'in kendisi de beştir. Yukarıda a'nın ikili kombinasyonu var. A'nın ikili kombinasyonu demek a çarpı a eksi bir şeklinde iki tane yaz. Aşağıda iki faktöriyel koy demek. Eşittir otuz altı. Şu iki faktöriyel iki yaptığı için iki ile otuz altıyı içler dışlar çarpımı yapıyormuş gibi çarpalım. O zaman yukarıdaki a çarpı a eksi biri otuz altı kere iki yetmiş iki yaptığı için yetmiş ikiye eşitliyoruz. Şimdi bu noktada arkadaşlar işin kolay yöntemi şudur. A ve a eksi bir birbirinin arka arkaya olan iki tane sayıdır. Çünkü biri a, biri a eksi bir. O zaman çarpımı yetmiş iki yapan iki ardışık sayı kimdir diye düşünürsek dağılma özelliğiyle çarpıp çözmekten çok daha kolay olacak. Kimdir çarpımı yetmiş iki yapan iki tane sayı? dokuz ile sekiz gibi düşünebiliriz. dokuz kere sekiz yetmiş iki yapar. O zaman bu durumda a'nın da dokuz olması gerekir. Dağılma özelliğiyle çarpacak olsaydık nasıl yapacaktık? Diyelim ki bu o an aklınıza gelmedi. Biz o yöntemden de hemen yapıp hızlıca geçelim. A ile A'yı dağıttım. A kare. A'yı eksi bire dağıttım. Eksi A. Matematikte ikinci derece bir şey gördüğünüz an her şeyi orada toplamanız lazım. O yüzden o bir taraftaki yetmiş ikiyi de buraya eksi yetmiş iki olarak atıyorum. Çarpanları ayırıyoruz sonra arkadaşlar. Çarpanları a kare yapan iki ifade olarak A'yı ve A'yı, çarpanları yetmiş iki yapan iki ifade olarak dokuzu ve sekizi yazıyoruz. Ortadaki eksi A'ya ulaşmak için dokuza eksi sekize artı koyuyoruz. Çapraz çarpımdan eksi dokuz A sekiz A da ortadaki eksi A'yı verir. Demek ki bu ifadenin çarpanları ayrılmış hali A eksi dokuz Çarpı a artı sekiz. Sonucun sıfır çıkmasını istiyorsak a eksi dokuzu sıfırlayacak olan a eşittir artı dokuz çözüm olabilir ki burada öyle bulduk. A artı sekizi sıfırlayacak olan a eşit eksi sekiz de çözüm olabilirdi. Ama kombinasyonda buralara eksi sayılar koyulmuyor hiçbir zaman. O yüzden sadece dokuzu bulmuş olurduk bu yöntemle de. Bu yöntem alternatif yöntem. Hatta şu ikinci derece denklemi çözmek için girdiğimiz bir yolun olduğu bir yöntem olduğu için birazcık daha uzun bir yöntem olarak burada kalsın. Biz A'yı zaten kısaca hemen dokuz diye bulmuştuk. O zaman bana ne soruluyor A'ya dokuz vereceksem? dokuzun birlisi dokuz yapıyordu. dokuzun sıfırlısı da bir şeyin sıfırlısı her zaman bir yapıyor. Zaten A'yı bulmasak da A'nın sıfırlısının bir yapacağını biliyorduk. O zaman dokuz bir daha bu sorunun cevabı olarak da onu bulmuş olduk.